Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ben havuza gireceğim.
Evet, Buğlem Asya havuz için hazırlandı. Havuzumuz burada şişiyor. Değil mi Buğlem Asya?
Bakın havuz eteğimi de giydim. Mayomu da giydim.
Çok güzel oldun.
<laughs> Hadi arkadaşlar, şimdi havuzu şişmek üzere.
Evet, havuzumuz şişmek üzere. İçine su dolduracağız. Birazdan geliyoruz.
Ama arkadaşlar içine su içine su koyarken doldu durdurmamız gerek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Buğlem Asya sabredemedi. Hemen daldı havuza. Çok mu güzel?
Evet.
Çok eğleniyorsun galiba.
Aa, tatlı bir bebek. <laughs> Aa, tatlı bir bebek gördüm ben burada arkadaşlar şöyle.
Evet, Buğlem Asya kendi sevdiği küçük oyuncaklarından da koydu birkaç tane.
Evet. Ama şunlar dalıyor hep. Şu kedicik de daldı. Onlar
Ağır geliyor o zaman suyun dibine iniyor, iniyordur.
bak bak. Aa, gelmiyor. Bunlar küçük.
E diğer küçük oyuncaklar üzerinde yüzüyor Buğlem Asya.
Arkadaşlar şimdi biz suda yapmayı göstereceğiz. Aa, iki. Anne kafamı değdireyim mi?
Değdir tabii ki. Şimdi Buğlem Asya'ya bir sürprizimiz var. Buğlem Asya, gözlerini kapatır mısın?
Tamam.
Açma gözlerini.
Kapat gözlerini.
Açabilirsin gözlerini.
Ama ya.
Topların havası. Hala bunu yaparsan topları dökemem.
Anne.
Halanı ısladın.
Ama kafama diyor, kafama diyor.
Biraz daha yaklaş.
Hayır, kafama.
Ama kafandan aşağı dökecektik anneciğim. Bizim sürprizimiz öyle olacaktı.
Sen gözünü kapat, hiç acımayacak. Kapat gözlerini, biraz ortaya gel. Gel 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 gel.
Harika. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Evet, dostlarımız harika.
Tam çok peşinden başlıyorum.
Dostluğu bırakmayın. Dostluk, dostluk, dostluk. Kırmızı top.
Ne kadar bu minnan.
Al.
Aa, sana yer kalmadı şimdi.
Aa,
Nasıl yüzeceksin burada?
Yarısını alalım.
Ne yapıyorsun?
Bence direkt içine gömül.
Gel bir kere seni içine atayım.
Gömül içine.
Dur.
Heh. Bak.
Ya birazcık bu. Çektin mi?
Hı hı.
Ah, şey yapayım. Anne ya.
Efendim anneciğim.
Anne çok.
Evet, intikam son görünen bir yemektir. <laughs> İntikam. İntikam vakti. İntikam. Az önce sen bana sıkıyordun.
Buğlem Asya, sen biraz önce o tabancayla hepimizi ıslatmıştın. <laughs>
Sadece tabanca olsa kovayla üstümüze su döktü arkadaşlar. Çın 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 çın. Hadi yeter al. Al.
Ne oldu şimdi? Ne geldi başına?
İntikamını alacağım. İntikamını alacağım.
E, halan senden intikam aldı. Biraz önce sen yapmıştın onun aynısını. Yapma, hayır. <laughs> Buğlem Asya.
Sen izin vermişsin.
Hayır. <laughs> Bak.
Sen izin vermişsin.
Sen de izin vermiştin.
<laughs> Buğlem Asya, hepimizi ıslattın. Biraz top eksiltiyoruz.
Anne bunu da koyabilir miyim?
Tabii ki.
Su tabancayı ben koymuyorum. Bu da fiş, fiş.
O birazdan. O birazdan Buğlem Asya'ya tekrar lazım olacak, değil mi?
Evet, hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi biz topu daha da azaltalım. Aslında top gelmeseydi daha iyiydi de.
Daha mı iyiydi?
Evet.
Sevmedin mi topları?
Evet.
Biz eğlenirsin diye düşünmüştük. Bu aktiviteyi daha sonra tekrarlayalım mı Buğlem Asya?
Ama top değil.
Tamam, topsuz.
Tamam, top.
Ya da top alı olup içinde daha farklı şeyler de olabilir.
İkili bu sefer.
Oyuncaklarını yıkasın.
Veya top dolu havuzda bir şeyler arayabilirsin. Daha sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi videomuzu kapatalım, sen eğlenmeye devam et.
Tamam.
Hoşça kal de.
Hoşça kalın arkadaşlar, videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepsine hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.